Jean Baudrillard'ın o meşhur, kışkırtıcı dünyasına şöyle bir dalalım diyorum. Bu defa masada baştan çıkarma üzerine var ve bu eserle birlikte modern dünyamızın cinsellik ve arzuya dair ne kadar temel varsayımı varsa hepsini şöyle bir sarsacağız. Yani bildiğinizi sandığınız her şeyi sorgulamaya hazırlıklı olun.
İşte size başlangıç için şöyle bir soru. Ya modern kültürün dilinden düşürmediği, o sürekli kutladığı cinsel özgürleşme var ya, o aslında bizi çok daha derin, çok daha büyüleyici bir oyundan alıkoyan bir tuzaksa? İşte bu soru Baudrillard'ın bütün analizinin tam da merkezinde duruyor.
Aslında karşımızda iki farklı seçenek, iki farklı evren varmış gibi düşünün. Bir yanda hakikat olarak, doğa olarak, bir işlev olarak gördüğümüz ve neredeyse kutsadığımız cinsellik var. Diğer yanda ise Baudrillard'ın kaybolmuş bir sanat olarak tarif ettiği tamamen yapaylığa, ritüele ve oyuna dayalı o meşhur baştan çıkarma var. İşte modern dünya olarak biz birini seçtik ve diğerini neredeyse tamamen unuttuk gibi görünüyor.
Peki, o zaman bu iki karşıt gücü biraz daha yakından inceleyelim. Baştan çıkarma ve üretim. Çünkü Baudrillard'ın bütün argümanını çözmenin anahtarı işte tam da bu ayrımı anlamaktan geçiyor.
Şimdi Baudrillard baştan çıkarma dediğinde aklımıza gelen o ilk anlamı, yani birini etkilemeyi filan kastetmiyor. Hayır hayır, bu çok daha derin, çok daha köklü bir şey. Bu, hakikatin kendisini, anlamın kendisini rayından çıkaran, tamamen işaretlerle, yanılsamalarla oynanan stratejik bir oyun aslında. İşte bu tablo iki dünya arasındaki zıtlığı çok net ortaya koyuyor. Bakın, sol tarafta ne var? Oyun, ritüel, yapaylık, yani baştan çıkarma. Sağ tarafta ise işlev, enerji, doğa, yani hedefe odaklanmış cinsellik ve üretim. Biri böyle hafif, oyuncu, diğeri ise ölümcül derecede ciddi.
Baudrillard'ın kendi sözleriyle özetlersek, baştan çıkarma bir oyun, cinsellikse bir işlevdir. Bu kadar basit aslında. Düşünün, bir tarafta kuralları olan ama sonu belirsiz bir oyun var, diğer tarafta ise sonucu belli, neredeyse mekanik bir amaç.
Peki bu oyunun arkasındaki strateji tam olarak ne? Şimdi işin sırrına, yani görünümlerin gücüne geliyoruz. Baudrillard'ın deyimiyle dişil ilkeye.
Ama durun, hemen bir şeyi açıklığa kavuşturalım. Baudrillard burada dişil derken biyolojik bir cinsten falan bahsetmiyor. Kesinlikle hayır. Bu, cinsiyetten tamamen bağımsız, herkesin benimseyebileceği bir strateji. Gücünü de gerçeğin kendisinden almıyor, tam tersine gerçeğin görünümlerini kontrol etme ve bir yanılsama yaratma yeteneğinden alıyor.
Bakın ne diyor Baudrillard. Dişiliğin otantik ya da yüzeysel olması esas olarak aynı şeydir. Bu cümle aslında çok şey anlatıyor. Baştan çıkarma evreninde o gerçek ve yapay dediğimiz ayrım tamamen anlamsızlaşıyor. Otantik misin, rol mü yapıyorsun, bunun hiçbir önemi kalmıyor. Çünkü önemli olan tek şey oyunun kendisi.
Bu teoriyi somutlaştırmak için Baudrillard'ın verdiği en çarpıcı örneklerden biri travesti. Travesti örneği bize ne gösteriyor? Gücün biyolojik hakikatten gelmediğini, tam tersine cinsiyetle ilgili işaretlerin ne kadar ustaca sahnelendiğinden doğduğunu. Bu yapay performans o kadar güçlü ki biyolojiyi bile alt ediyor ve kendi gerçekliğini yaratıyor. İşte bu, otantik bir benlik diye bir şey olduğu fikrine doğrudan meydan okuyan, saf baştan çıkarma sanatının kendisidir.
Peki, işin öbür ucuna gidelim. Üretimin ve o mutlak görünürlüğün mantığı tamamen kazandığında ne oluyor? Baudrillard'ın cevabı çok net, pornografiyle karşılaşıyoruz.
Baudrillard'a göre porno, cinsel özgürleşmenin falan zirvesi değil, tam tersi. Cinselliğin hiper gerçek bir simülasyonu. Yani ne demek bu? Gerçekten daha gerçek bir kopya. Her şey o kadar açık, o kadar görünür ki orijinalin bütün gizemini, büyüsünü ve en sonunda da anlamını alıp götürüyor.
Bu çöküşün mantığı aslında çok basit. Şöyle düşünün, bir şeyin çekici olması için ne lazım? Biraz sır, biraz mesafe, bir yanılsama ihtimali, değil mi? Ama pornografinin hedefi tam tersi. Her şeyi ama her şeyi mikroskobik bir netlikle göstermek. Bu mutlak görünürlük olunca da ortada oyun alanı falan kalmıyor. Sonuç, baştan çıkarmanın ölümü. Yani müstehcenlik.
Baudrillard'ın kullandığı muhteşem bir benzetme var. Porno diyor, cinselliğin kuadrifonisidir. Yani şöyle hayal edin, dört bir yandan, hatta sanki içinizden gelen bir ses sistemi. Teknik olarak o kadar mükemmel, o kadar yüksek sadakatli ki, asıl olayı, yani müzikten alacağınız keyfi yok ediyor. İşte pornografi tam olarak bu. Gerçekliğin bu aşırı dozu, hazzın kendisini öldürüyor.
Peki her şey bitti mi yani? Bu üretim ve şeffaflık dünyası oyunu tamamen kazandı mı? Baudrillard'a sorarsanız cevap kocaman bir hayır. Tam tersi. Şimdi baştan çıkarmanın hiç beklenmedik direncine ve hatta intikamına tanık olma zamanı.
Yani şu soruyu tekrar soralım. Her şeyin bu kadar açık, bu kadar net ve gerçek olmaya zorlandığı bizim kültürümüzde oyun ve yanılsama için gerçekten bir yer kaldı mı? Baştan çıkarma gerçekten öldü mü?
Ve işte Baudrillard'ın cevabı, zira hiçbir şey baştan çıkarmanın kendisinden daha büyük olmayı beceremeyecek, onu yok eden düzen bile. Cevap bu kadar net. Baştan çıkarma o kadar temel, o kadar köklü bir güç ki, onu yok etmeye çalışan sistemler bile eninde sonunda onun tarafından yutuluyor. Yani oyun her zaman düzenden daha büyüktür.
Ve işin en ironik kısmı da tam olarak burası. Modern kültürün o en kaba, en doğrudan cinsellik talepleri var ya, onlar bile baştan çıkarmayı yok edemiyor. Tam tersine onu yeni bir seviyeye taşıyorlar. Bu hamlık, bu kabalık kendisi yeni bir oyuna, yeni bir meydan okumaya, yani baştan çıkarmanın başka bir formuna dönüşüyor. Kısacası oyundan kaçış yok.
Bu da bizi son bir soruyla baş başa bırakıyor. Tam bir şeffaflığın olduğu, her şeyin ama her şeyin görünür kılındığı bir dünyada geriye saklanacak en değerli şey, en büyük sır ne olabilir ki? Belki de en büyük sır oyunun aslında hiçbir zaman bitmediğidir.